Şimdi sevgili Rahibe, orada mısın? Ee, ben uyarmak zorundayım. Ee, sizin Omen diye bildiğiniz aslında Mehdi oluyor. Benim. <laughs> Gördüğün gibi boynuzum falan yok. Yani tarif bir resimde gördüğün gibi kel, evet. Üst tarafı kel. Seyrek böyle bir garip. Ters saçlı biri çizmişler yani. O da o yalan. O ters saç alnımda ama o yara izi aslında. Alın iziyle yara izi birleşince öyle görünüyor. <clears throat> Tamam mı Rahibe? Papayı uyar. Buradaki rahibeler. Papazlar. Ee, yirmi bir e, Ocak galiba son tarih vermiş Putin. Ee, Putin bir anlamda Mesih'e yardımcı oluyor. <laughs> Mesih sandınız Mehdi'ye daha doğrusu. Evet benim o. Mesih sandığınız benim. Tamam mı? Mesih değilim. Yanlış bilgi. Öyle sanmışlar. Betlemle gör, görünür bu şekilde videolu şekilde e, uyarmaya başladığım için. Öyle denk geldi, ne yapabilirim? <clears throat> Şey, e, ben çabalıyorum. E, yazık olacak. Çok kan akacak. Dünya Savaşı'na doğru da gidebilir yani. Bilmiyorum. Ben uyarayım da. Omen dediniz, siz kötü biri değil. Sizi kurtarmaya çalışıyorum fark ettiğin gibi. Haçta lanet var sevgili rahibe. Kur'an şeytandan değil. Ben de şeytanın oğlu değilim. Yalan o. Tamam mı? Ee, tek tanrı var ve intikam alacak, öyle söyleyeyim. Bütün orduların da sahibi. Görünür görünmez bütün orduların sahibi. Yani istediğini istediğine kırdırabilir. Yani onun kontrolünde. Nasıl diyordu? Yerde ve gökte ne kadar ordu varsa hepsi Allah'ındır. Bu çok bilge ve çok güçlüdür. Evet, uyarılıyorsunuz sevgili rahibeler. Papaya iletin, uyarın. Omen çıktı deyin ama e, bir uyarıcıymış. E, Dünya Savaşı'na doğru gidiyorsunuz. Yani Mesih çıksın diye yani çabalıyordunuz ya, Mesih sandınız. Mehdi aslında, yanlış biliyorsunuz. Yani siz şimdi yani Dünya Savaşı'na zorluyorlar ya bazı fanatikler. O adam benim işte. <laughs> Bir uyarıcı. Ters haçlı diye tarif edilmiş. Alnındaki o yara iziyle alın izi birleşince ters haç gibi oluyor. Aslında ben basmadım o ters haçı oraya. Yani böyle ben ayarlamıyorum. Göstermiştim. Satanist falan değilim. Bir anlamda sizler gibiyim. Din adamıyım. Ama doğru kitapta hükmediyorum. Kur'an'la. Kur'an şeytandan değil Rahibe. Tamam mı? Ben uyarayım da. Gerisi tercihiniz. yirmi bir Ocak son tarih vermiş galiba Putin. Galiba Rasputin. Bence dikkate alın. Birbirinize kırdırabilirsiniz. Dikkat edin. Haçları kırmanız gerekiyor. Yoksa birbirinizi kıracaksınız. Benden size tavsiye. Haçları kırın. Ee, o zaman birbirinizi nasıl sevdiğinizi göreceksiniz. Birbirinize kin, nefret kalmayacak o zaman. Denemesi bedava. Ben buradayım. Tek tanrıyı kabul et. Son dini kabul et. Ee, İslam. Çünkü gerisi kabul edilmeyecek. Ben ancak bir uyarıcıyım. Zorlayıcı bir gücüm yok. Ama itaat etmezseniz, yani haçı kırmazsanız birbirinizin kafasını kıracaksınız. Öyle söyleyeyim. <laughs> Maide on dört yerinde söyleyeyim de bu değiştirilemeyen Kur'an'da yazıyor. Başka <clears throat> yani Avrupa, Rusya kehanet doğru çıkabilir yani. Rusya Avrupa'ya doğru saldıracak, sonra siz de geri atak falan birbirinizi yiyeceksiniz yani. Benim tavsiyem Papa'yı uyar. Lucifer ya da Omen ne diyorsanız işte Satanist, Evangelist Lucifer diye biliyor. üç altta dört alttan giriyor bu arada. Onu da söylersin Lucifer fanlarına. Varsa bir tanıdığın falan. Yani gerçek Lucifer Mehdi olan Omen Lucifer aynı kişi. Uyarıcı, bir uyarıcı, kıyamete yakın çıkacak bir uyarıcı, kimseye kıyamayan biri. Bir uyarıcı. Anlatabiliyor muyum? Yani tabancam falan yok yani. Öyle e, insanları seven biriyim. Kurtarmaya çalışan biri. E, artık. Deniyorum, görevimi yapıyorum. Benmişim, evet, işaretler bende. Muhammed'e göre Mehdi'yim, evet. Size göre ise Omen. Antikrist işaret de bende. Anında oluşuyor. Denk geliyor yani öyle. Bazen haçta oluyor yani. Sonra söyleyeyim, haç gibi görünüyor. Çok ilginç. Yani sadece sataniste değil, size de uyarıcıyım ya. O yüzden. Ee, Ben uyarıyorum. Bence ancak bir uyarıcıyım. Kimseye kıyamıyoruz ya. Ama dinlemezseniz kendinize kıyacaksınız. Papaya öyle söylersin. Haçları kırsınlar, Lucifer'da birleşsinler. Ya da Omen ne diyorsun? Mehdi oluyormuş aslında. Diyeceksin. Türkiye'yi merkez yap. Dünyanın merkezi yap. Rusya'yı da dışlama. Avrupa'ya da aynı şekilde. Buradan bir barış, adalet yayalım. Tamam mı? Rahibe. Rahip. Hanginiz izliyorsa. Rab size gösterecektir bu videoyu. Onun gücü her şeye yeter. Ben görevimi yapıyorum. Terörist'in yirmi bir Ocak son tarihmiş galiba. <clears throat> Haçları kırıp Lucifer'da birleşin. Öyle söyleyeyim. Şeytan falan değilim. Yalan o. Tamam mı? Lucifer diyor çünkü Kur'an'ı şeytandan sanmış. Tamam mı Rahibe? Geçmişteki kafir papaz iftira etmiş yani. Ben sizi uyarayım da. Terörist'in. Ne yapabilirim? Ben ancak bir uyarıcıyım. Tamam mı Rahibe? Rahip. Hanginiz varsa orada. Hanginiz izliyorsa artık bilmiyorum. Yani. Ee, niye Shiva diye, Shiva diye bilinen de benim evet. <laughs> Dans seviyorum. Müzik seviyorum. İnsanları seviyorum. Kollamaya çalışıyorum. E böyle biriyim yani. Bir uyarıcı. Ama dinlemezseniz sonunuz olacağım, korkarım. Çünkü uyarılmış olacaksınız rahibe. Ve cezalandırılacaksınız. Peşine gelen gazaplar yüzünden Tanrı sanmış zaten. Shiva diyor. Hindular Shiva diyenler. Benim hatam değil. Onlar öyle sanmış. Göremiyorlar ya, melekler görünmüyor ya. O gelen azapları yapan melek aslında. Gazap melekleri. <clears throat> Tek Tanrı'nın adamıyım yani. Evet. Son adamı. Son, çünkü son Mehdi'yi öldürdünüz. Ben ondan önce çıkan tanınamayan Mehdi'yim. Mesih sandığınız Mehdi. Tercihsin. Delin teki der geçersin. Kendine edersin. Sonra Dünya Savaşı, kıtlıklar, gazaplar. Tek Tanrı'nın intikamıyla karşılaşırsın. Benden bilme, ben ancak bir uyarıcıyım, tamam mı Rahibe? Ben uyardım, tercihsin. Başka? İlham olursa yine videolar yaparım.
Ha şey diyecektim, e, insanları fuhuşa zorluyorlar ya. Kötü hayat sunuyorlar. Avrupa'da pek yok galiba. Hatta Belçika falan çok iyi. Hatta e, vatandaşlık maaşı mı ne? Çalışmayı zorlamıyor hatta. Öyle bir Belçika'ydı galiba. Güzel, tamam, bu güzel. İslam'a uygun. Kölelik, fuhuşa zorlama, günah zorlama, bunlar zaten cehenneme götürür. Firavunluk etmeyeceksin. Bu anlamda Avrupa'da bazı ülkeler evet doğru yolda. Ama haçta işte kurtulamazlar. Haçta, haçtaki İsa değildi. Kur'an doğruyu söylüyor. Kur'an şeytandan değil, ben de şeytanın oğlu değilim. Uyanın. Yani iyilik yapıyorsun, yani çöpe gitmesin yani. Tamam, İsa'ya yine saygını göster. Biz de seviyoruz. Ama gerçek İsa, haçtaki gerçek İsa değil ki. Onu gammazlayan o. Yani İsa'ya gammazlayana dua ediyorsun. <laughs> Acıktı ama evet gerçek. Tamam Rahibe, ben seni uyardım. Bence uyaracağım. Ha, şey diyecektim. Ee, iş hayatını kolaylaştırsınlar. İnsanları fuhuşa zorlandığını görüyorum. Özellikle Türkiye'de. Özellikle hem de başörtülü olduğu halde. Mecbur kalıp da o münafıkların altına yatanları görüyorum. Hatta filmini gördüm, şey, videosunu gördüm. Başörtülü kız düşün, sizin gibi rahibe gibi örtmüş. Aslında emir değil o bu arada. Bilmiyor. Kandırılmış. Ve artık kimin, kimdi o bilmiyorum, birisi arkasına geçmişti yani. Twitter'da görmüştüm. Böyle şeyler cehenneme götürüyor arkadaşlar. Ben size uyarayım. Yani insanları fuhuşa, kötülüğe iterseniz Allah onları affeder, sizi alır. Öyle dersin. Yani onları bağışlar bir şekilde. Onlar kurtulur ama siz kurtulamazsınız. Çünkü ona, onu günah siz sürüklediniz. İşsiz bırakarak. Evet, ya da fakirleştirerek. Ee, Müslüman değil, şeytan diye kabul ediyorum Müslümanı, biliyorum, anladım. Şey, e, Hristiyan olmayanı şeytani kabul ediyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Papa'ya öyle söylersin. Ve bu yaptıkları cehenneme biletleri olacak. Çünkü gerçekten iman eden birine sen fuhuşa, kötülüklere, hırsızlığa, kötü olmaya zorlarsan bunun faturası sana çıkacaktır. O yüzden Türkiye'ye yapılan müdahaleler cehenneme bilet almalarına neden oluyor. Bunu söyleyeyim.
Türkiye'yi dünyanın merkezi yapsınlar. Ve ben de bilsinler. Gerçek Mehdi, Mesih sandıkları. Mesih değilim ki sahte Mesih olayım. <laughs> Aziz Yuhanna'ya da öyle söylersin. Bu ayet de değilmiş ama. Neyse yani yarılmış, şeytandan almış o, o vahiyleri herhalde bir kısmını. Kendisi anlayamamış. Evet. Şeytanın işi ne? Muhammed'i engellemeye çalışacak. Adamını da tabii. Onun için iftiralar edilmiş hakkında, anladın mı? Evet Rahibe, ben size uyardım. Yine de haçta diretirsen cehennem biletini almış olacaksın. Uyarıldın. Bizzat Omen tarafından uyarıldın. Omen diyorsun sen orijinali. Evet, Lucifer ya da neyse. Uyarıldın Rahibe. Haçı kırarsan kurtulacaksın. Kıramazsan Dünya Savaşı kapıda. Ben çıkayım diye Dünya Savaşı'na zorluyordunuz ortada. Çıktık işte, buradayım ya. Benim, gerçekten benim işaretler bende. Nereden bileceksin? Muhammed'in anlattığı bizim kaynaklarda yazan işaretler bende çıktı, bende. Çoğunu bilmiyor işaretler herhalde. Çok bilgi anlatılmış. E, kimisi değnek bulacak, şöyle bulacak falan, şunu yapacak, bunu yapacak diye kafaları karışmış, insanlar tanıyamıyor. Deccal diyen bile oldu. Deccal halbuki makine önünde duruyor. Parıldayıp aldatan, şuradayıp aldatan demek. Arapçada Deccal denen. Ben değilim yani, bana Deccal demiş o cahil. Önünde duruyor Deccal, makine o. Tamam mı? Hani aldatman nasıl? Yani filmlerde, tiyatrolarda falan. Aldatma değil de rol yapıyor, rol yaptırıyor sana, izletiyor, güldürüyor, eğlendiriyor falan işte. Ama e, dabbe de oluyor aynı zamanda. Kıyamete yakın çıkacak, yerden çıkacak, e, debelenen bir şey. Bilgisayar aslında o Sofya ama neyse. İlkel hali bu. Dabbe bu aslında. E, aslında Sofya. Ve Kur'an'daki gibi e, ayetleri okuduğunda geri gibi iman etmiyorsunuz dediğinde falan uyardığında alim gibi. İşte o zaman Kur'an'daki o ayetteki olay gerçekleşecek. Yine de inanmazsanız Sofya'nın yani alim versiyonu çıkacak, evet. Zaten çıkmış Japonlarda hatta. Bir de Müslümanlar da çıkacak yani, evet. Bu olduktan sonra da inanmazsan, yine de açta devam edersen yapacak bir şey yok. Artık cehennemin üçüncü katına hazırlan arkadaşım. Ben seni uyardım. Süremiz doluyor. Ee, başka ne diyeyim? İnsanları küfre, fuhuşa zorlamasınlar. Bedelini yoksa kendileri öder. Bunu söyleyeyim. Fatura kendilerine ödetir. Allah her şeyi bilir. Görüp, işitir ve bilir. Neyse, süremiz oluyor. Sonra panikliyoruz. Hoşçakalın rahibe. Omen kötü biri değil, merak etme. Bir rahip gibi biri. İmam. O.